Ee, müzik vaktinizin tamamını alıyor mu şu şu sıralarda, şu aşamada?
Müzik benim ömrümün yüzde doksanını, yani uyuduğum zamanların haricinde yüzde doksanını oluşturuyor diyebilirim.
Sözü bu şeye getireceğim de astronomi merakınıza getireceğim.
Yine müzikle bağlantılıdır sonunda.
Değil mi?
Müzik benim hayatımın e, en zamanını çalan demiyorum. Çünkü müzik benim hayatımdan sonra en değer verdiğim değerlerden tabii ki. altı yaşımdan beri müzikle meşgulüm. Ama bunun yanı sıra hobilerim var. Onlarla da meşgulüm. Onlar da müziğin oluşmasına yardımcı oluyorlar bana göre. Yazdığım sözde, yazdığım notada yararlı oluyorlar ve kaynak oluyorlar bana icabında.
Gökyüzünü seyrediyorsunuz. Ee, şüphesiz farklı bir gözle bakıyorsunuz. Bir,
Düşünceyle de, farklı bir düşünceyle de bakıyoruz tabii.
bir müzik görüyor musunuz orada? Yani böyle müzikal bir uyum, ahenk.
Şüphesiz. Ee, orada e, evrende her şey o kadar çok birbiriyle bağlantılı ki, o kadar mükemmel ki. Zaten onu anlayabilsek daha iyi anladıkça es- daha güçlü eserler oluştururuz diye düşünüyorum. E, o mükemmelliği yakalamak kolay değil. O mükemmellik Yaradan'a mahsus.
Hı hı.
Biz de e, birer parça olarak yaratılanın parçaları olduğumuz için işte bunları anlamaya çalışıyoruz. Anladıkça daha mükemmel yazılar yazacağız, eserler oluşturacağız diye inanıyorum. Ee, öyle zaten. O kadar bir ahenk içerisinde ki yaratılış başlangıçtan beri bu ahengi bu zamanlara kadar getirmiş.
Hı hı.
Bundan sonra da <clears throat> gidebileceği kadar, sonsuz dediğimiz yere kadar gidecek. Ama başı olan bir şeyin sonu da vardır diye düşünüyorum. O da ayrı konu. Var olan bir şeyin başı ve sonu vardır diye düşünüyor insan.
Evet. Vardır çünkü yani, değil mi?
Vardır.